Konuşmasındaki iki noktayı tavzih için geçen hafta biraz uzunca konuştum. Bunun birinci kısmı yanlış anlaşılmış. Ben Kola Türkay'ı, Ülker bisküvilerini, Ülker markasını kötülemiş imişim. Yani Ülker bisküvisinde emilkatör var. Emilkatörleri anlattım, hatırlayın. Emilkatör var. Misal verdim. Mesela dedim bir Ülker bisküvisini alırsınız, üzerinde E bir rakam yazar. Bu nedir? Bunu kimse bilmez. Bunu kimse bilmez. Bunu Yahudi adet edinmiştir ki emilkatörlerin gıdalar üzerine yazılışı rakamla olsun. Halbuki bu insanların tabii haklarına mugayirdir. Bütün dünyada kabul edilmiş bir teamüldür ki bir insan tükettiği gıdanın neden imal edildiğini bilmek hakkına haizdir. Ama Yahudi bu kaideyi çiğnemiş, bunu umumileştirmiş. Herkes emilkatörleri rakamla yazar. Bana çok sorulmuştur. Ben şeker hastası olduğum için çikolata yemem. Emilkatör var Ülker bisküvilerinde. Olabilir. Ben demedim ki emilkatörlerin hepsi haramdır veya hepsi sağlığa aykırıdır. Bilakis emilkatörler bugün üç binden ziyadedir. Emilkatör bir gıdanın bozulmasını engelleyen katkı maddesi demektir. Bunların içinde dine ve sağlığa aykırı olanlar var mıdır? Elhak vardır. Çünkü bu işi ortaya atanların niyetlerine göre bu muhtemeldir. Avrupa'da yaşayan Müslümanlar ellerinde bir liste taşırlar. Çarşıdan biz de böyle yaşadık Avrupa'da on bir sene. Çarşıdan bir şey alacağı zaman helal olan bilhassa nebati gıdaların listesi, hangi rakam helaldir? O listeyi cebimizde taşırdık. Bir şey alacağımız zaman üzerindeki emilkatör numarasına bakarız. Listemizdeki helal içinde mi haram içinde mi bu? Bazısı helaliyet haramiyet yönden, bazısı sıhhat yönden mahsurludur. Bazısında da hiçbir mahsur yoktur. üç bin emilkatörün üç binde sıhhate, dine aykırı olsa bu iş ayyuka çıkardı zaten şimdiye kadar. Onun için ben emilkatörde, e, Ülker bisküvisinde emilkatör var, bu yenmez demedim. Böyle bir şey aklımdan geçmez.
Aynı şekilde Cola Turka hakkında da böyle bir şey demedim. Lütfen yanlış anlamayın. Ben Cola Coca hakkında konuştum. Cola Coca'nın formülü gizlidir. İmalatçıları Yahudidir. Diyorum ki sen niye ilan etmiyorsun ben şunu bundan yapıyorum, bundan yapıyorum diye. Taklit edilir. Taklit edilir, tescil edersin markanı, engellersin. Burada bir hinoğlu hinlik var diye düşünüyorum. Coca-Cola başka şey, Cola Turka başka şey. Üstelik İslam'da hüsnü zan asıldır. Aksi sabit olana kadar bir insan hakkında hüsnü zan beslemek asli kaidedir. Kaldı ki ülkemizdeki bunca zenginler içinde mason olmayan, İslami gayreti olan sayılı adamlardan, sayılı firmalardan biridir Ülker. Benim o firmanın kurucusu olan Sabri Ülker'le kırk seneden fazla bir hukukum var. Onun hakkında bir suizanda bulunmam, sahibi böyle dindar, Müslüman, İslami gayretlere koşuşturan bir adam olan bir firma hakkında benim kötü bir şey düşünmem için bir sebep yoktur. Hatta benim bildiğime göre Allah rahmet eylesin bir Nurettin Can Hoca vardı, yakınlarda vefat etti. Bütün işlerinde ondan Sabri Bey fetva alırdı. Umarım ki oğlu da aynı işi yapıyordur. Oğluyla bir temasım yok. Aynı işi yapıyordur. Yani yaptığı ticareti şer'i noktayı nazardan bir hocanın kontrolünden geçirten bir adamdı. Bu vasfına ilaveten bir şey daha söyleyeyim. Şahsen bana da iyiliği olmuş bir adamdır. yetmiş yedi seçimlerinde ben Milli Selamet Partisi'nden aday oldum. Çünkü dergimde yazdığım yazılardan dolayı hakkımda otuz küsür dava vardı. Milletvekili olursam hapse girmem, devre sonuna kalır, uzar diye ben aday oldum. Erbakan Hoca öyle münasip gördü, seçilmeyecek bir yerden bizi koydu. Sabri Bey Milli Selameti de Erbakan'ı da tasvip etmiyordu. Allah rahmet eylesin yine Mahmut Bayram Hoca adında İmam Hatip'in çok değerli, veli tabiatlı, idealist bir hocası vardı. Onunla bana yirmi beş bin lira yetmiş yedinin parası para gönderdi. Ve ben Milli Selameti tasvip etmiyorum. Bu parayı Kadir Bey'in kendisine gönderiyorum. O meclise girsin diye gönderiyorum demiştir. Başka bir şey daha size söyleyeyim. Çok vakaları çoğaltmak mümkündür de.
Abdurrahman Gürses Hoca Menemen'de hapis yatmış. Yıl dönümü dolayısıyla onu da hatırlayalım. Hakkında henüz yayınlanmamış bir kitabımız var. Burada da Sabri Ülker'le ilgili bir vaka yazdım. Yani bunları niye söylüyorum? Bu vakaları yaşayan ben, Sabri Ülker'i veya onun kontrolü altındaki bir firmayı kötülemek kastıyla hareket etmiş olamayacağımı göstermek için söylüyorum. Ee, Abdurrahman Gürses hastaneye kaldırıldı. Zannediyorum yetmiş dört senesinde. Doktorlar bu kanser, alın götürün dediler. Sabri Özpala Allah selamet versin. Sabri Ülker'le bir akrabalığı var. Sabri Bey'e gitti. Bu değerli bir hoca dedi. Abdurrahman Gürses hakikaten vakur bir alimdi. Yani Osmanlı, ben Os, e, ulemanın yetimiyim diyordu. Kimse kalmamış. O tabiatta tam Osmanlı alimi. O vakarda, o ciddiyette bir alim kalmamış. O yahut azalmış diyelim. Kalmamış demeyelim de. Sabri Özpala Sabri Bey'e gitti, Ülker'e. Dedi ki bu değerli bir hoca. Tamam ben de biliyorum. Beyazıt Camii başimamlığından emekli. Reisül Kurra, yani hafızların başı. Bir adam. Sen buna bir el at. Amerikan hastanesine kaldırdılar. Teşhis yanlış konulmuş, kanser değildir. Tedavi gördü. Hoca otuz sene daha yaşadı. Bunun bütün hastane masraflarını Sabri Ülker ödedi. Şimdi böyle bir adam bir hocayı vazifelendirir, maaşa bağlar, yaptığım işi İslam bakımdan kontrol et der. Hacıya hocaya böyle yardım eder. Başka bildiklerimiz de var da şimdi ne kötülemek doğru ne de reklam yapmak doğru. Çünkü Sabri Bey o adamdı ki Kuleli'den benim ahbabımdı. Caminin kenarında durur, ben zenginim diye gidip birinci safta durmazdı. Öyle mütevazi bir adamdı. Dede Paşa merhum derdi ki, zengin ana derem ki fukara gönüllü ola. Bir mecliste zengin olduğu belli olmaya. Zenginler büyük büyük konuşur. Oturuşundan, konuşmasından belli olur. Aksine Sabri Efendi, Sabri Bey bir mecliste bu da kim, bu da zengin bir adam mıdır diye teşhis edemezsin. Fukara tavırlı bir adam. Allah sıhhat afiyet versin. Rahatsız şimdi. Allah sıhhat afiyet versin. Böyle bir adamı bu hususiyetlerini ve burada daha anlatmak istemediğim birçok hususiyetlerini bilen bir adam olarak onun hakkında hüsnü zanla mükellefim.
Coca-Cola için düşüncemin iki kaynağı var, size söyleyeyim. İki, daha da fazla ya, iki tanesini size söyleyeyim. Ben Türkiye'ye yeni döndüğüm zaman doksan bir Haziran'da döndüm. Zaman Gazetesi'nde ya altı ay sonra yahut bir sene sonra Coca-Cola'nın eser miktar eroin ihtiva ettiği için helal olmadığı yazıldı. Ben de Zaman Gazetesi'ne hüsnü zan ederek Coca-Cola hakkında menfi düşünmeye başladım. Bir diğer gene eroin olduğu, eser miktarda eroin olduğuna dair bir makaleyi de buraya getirdim. Ama tafsilata gerek yok. Coca-Cola başka şey, Cola Turka başka şey. Eğer o ismin, markanın şöhretinden istifade ederek kola demişse, kola bu cinsten mamullerin hepsine deniyor. Bu bir. İkincisi, bunu bir Müslüman adam yapıyorsa herhalde başka bir formül tatbik eder diye düşünüyorum. Bundan dolayı bir firmayı kötülemek kastıyla hareket etmediğim gibi bu şahsi muarefem, şahsi tecrübelerim dolayısıyla da böyle anlaşılmamın doğru olmadığını söylemek istiyorum. Bu tavzih kulağınızda küpe olsun, dinlediğinizi iyi dinleyin. Mesela Ülker çikolatasında e bilmem ne yazıyor, bu nedir dedik diye bu hemen haramdır demek değildir ki. Benim aklıma Ülker'de var diyorlar da ben başka bir şey çarşıda pazarlık yapan, alışveriş yapan bir adam değilim. Emilkatörü kim kullanıyor, kim kullanmaz bilmem. Birilerinin bana Ülker çikolatalarında emilkatör var demesinden, buna dair sual sormasından dolayı aklıma vehleten o geldi. Demedim ki onun kullandığı şu rakamdır, bu rakamda haramdır. Bakın size Türkiye'de ilk kitaptır. Benim kızımın kitabı. Burada binden fazla emilkatörün çözümü vardır. Burada helal olanları da haram olanları da görürsünüz. Siz de çarşıda alışveriş yaparken kim olursa olsun imalatçısı, oradaki rakam bu kitapla mukayese ederek, yani bu rakam emilkatör falan numara, bu neden yapılıyormuş diye merak ederseniz buradaki listeden bulabilirsiniz. Hem sağlığı korumak hem de harama helale riayet etmek hepimizin vazifesi. Ama diğer bir vazifede Müslüman insanlar hakkında hüsnü zanda bulunmaktır. Ben bu umumi kaideye ilaveten şahsi muarefem ve tecrübelerimle de hiçbir firmayı kötülemek benim işim değil. Ben rakip firma değilim ki. Benzer şeyleri imal etmiyorum ki. Bir kasıtlı söyleyeyim.
Şahsi marifem dolayısıyla da menfi bir şeye ihtimal vermiyorum. Emülkatör kullanmak muhakkak emülkatörün zararlısını, haramını kullanmak manasına gelmez. Pek çoğu da helaldir. Bunu böylece tavzih etmekle iktifa ederek diğer suallere geçelim. Herhalde o yanlış anlaşılan sözleri de internetten çıkaracağız. İyi dinleyin. Yanlış anlamadan sorulacak sualleri sorun. Buyur.